Başla. Yeni cihazla yeraltı araması için kendi bahçemize deneme yapıyoruz şimdi. Yani böyle küçük yerlerde yüz metreye bakmak yeterli. Aslında bu usulen bakıyorum ben burada bir şey aradığımdan değil de. Bu şekilde okumayı yapar. Şöyle bir işte on metrelik bir alan yeterli zaten. Üstüne beş metre olsa beş yüz metre derinliğe kadar görebiliriz. Bitti. Şimdi on on ikiye alacaksın. bir metre ileri. Bu şekilde her bir metre gitmeyle metre metre hangi noktada olduğunu tayin edebiliyoruz. Bir önceki nesil cihazla iki haftadır zaten yapıyorum bu ölçümü. Gayet başarılı sonuçlar aldık. Onun bir üstüyle şimdi işte şey yapıyoruz. Ha, makine küçüldü ama işlevi daha bir genişledi. Gayet başarılı. Hızlı da ölçüm yapıyor zaten. Bu şekilde. Bir ileriye geçelim şimdi, bir metre ileri. Şu ana kadar bir metre, yirmi metre altını görmüş olduk. Bu şekilde. Şöyle grafiğini oluşturuyor önce. Şimdi buradan sonra zaten bitireceğim. Yani burada suya baktığımızdan değil, sadece cihaz denemek için bu şekilde okumalarını yapar. Dediğim gibi bu yüz metrelik bir ölçüm zaten. Ama şimdi şöyle küçük bir göstereceğim.
Tamam. Şimdi gerekli okumaları yaptı. üç metrenin yani. Toplam üç metrenin okumasını yaptı. Bunu şöyle yaptığımda zemindeki değişimleri görür. Bu şekilde. Zaten burada on metrede bariz su olduğu belli kırıktan. Yani hatta yedi metrede olduğu belli. Aslında diğer tarafı gayet onuncu metre itibaren ana yani sert zemine giriyor. Bu şekilde. Buranın altı göl denebilir resmen. Böyle görünüyor işte. Esas yeraltı suyu otuz, kırk iki metre civarından altmış beş metreye kadar. Durum bu şekilde ama ilk kırığımız zaten yedi metre civarında olduğu için. Neyse, gayet başarılı.